Onlar ne kızım? Soğan de. Gitme, çok gitme kızım. Ne onlar? Ha, maydanoz burada. Onlar da soğan değil mi kızım? Hı? Soğanlar. Ha, onların için de sula kızım azıcık. Hı. Hı hı. Hı hı. Yok, anneyi sulama kız. <laughs> Kız beni sulama kız. Aa, bana gelecek şimdi. Soğanları sula, soğanları. Nehircim, soğanları sula hadi. Ne yapıyorsun? Ay.
Soğanları doğru tut kızım.
Soğanları da tut. Bana getirmeye <laughs> çalışıyor ya.
Soğanlara, soğanlara, anneye gelmez kızım.
Hadi Soğanlara, soğanlara. Nerede soğanlar? Heh. Soğanlara tut. Marullara. Şimdi bir de maydanoza tut kızım. Maydanoz nerede? Nehir, maydanoz nerede? Nehirciğim. Nerede maydanoz kızım? Heh, göster. Tut ona şimdi. Ona da tut. Sula. Evet, maydanozu da sula. Marulları da sula. Soğanları şimdi. Şimdi soğanları sula kızım. Aferin. Soğanlar, marullar, maydanoz.